Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli ve biraz da riskli bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Hemen anlatıyorum. E, masada değişik değişik malzemelerimiz var. Futbol topumuz var, legolarımız var. Daha önce hiç görmediğim bir tarzda lego var mesela. Farklı farklı yapıştırıcılarımız ve makasımız var. Bugün legolardan futbol topu yapacağız. Özetle bu işte risk nerede dediğinizi duyar gibiyim. Hemen anlatıyorum. Legolardan futbol topunu yaptıktan sonra çok riskli ve farklı testlerimiz olacak top üzerinde. Daha sonra küçük bir sürprizim olacak. O yüzden videoda hiçbir şeyi kaçırmamak için videoyu atlamadan sonuna kadar sardırmadan izleyin arkadaşlar. Evet, direkt hayal gücümüzü kullanarak başlayabiliriz bence. Şimdi e, detaylı olarak düşünmek gerekirse burada legolarımız biraz şey duruyor, büyük duruyor. Bakalım, deneyelim neler yapabileceğiz. Futbol topunu yapmaya geçiyorum ama bu tarz daha fazla video istiyorsanız videoyu mutlaka beğenin ve hala kanala abone değilseniz mutlaka aşağıdan abone olun. Şimdi videoya geçelim. Bir yandan da düşünüyorum bu legolarla nasıl futbol topu yaparız diye. Satın aldığımız yerde adam bize lego diye daha kolay şekilde futbol topu yaparsınız diye şöyle şeyler gösterdi. Şu kameraya da tam olarak göstereyim. Bunlar da legoymuş. Böyle uçuca giriyor ve esnek bir yapısı var. Şöyle iki ucu birbirine çok güzel bir şekilde geçiyor. Servetcan yardım edecek bana bu videoda. Anladın mı mantığı? Bunları birleştireyim. Sen de yapıştır o zaman. İyi fikir. Kolye yapıp takarım. Nasıl?
Şey değil mi? Şuraya bak.
<laughs> Oo. Oldu.
Fişek gibi görünüyor. Bak bir de gel benim elimde bak. <laughs> Fişek.
Bayağı iyi olmuş ha.
Ya.
İlk testimiz sekme testi. Bakalım legolardan yaptığımız futbol topu mu daha çok sekecek yoksa normal klasik her zaman videolarımızı yaptığımız futbol topu mu? Bırakıyorum topu. Hazır mıyız? Aynı yükseklikte. üç, iki, bir. Normal top daha çok sekti. Neden? Çünkü dışındaki plastik yapısından dolayı biraz sekme özelliğini kaybetmiş durumda. İlk testin kazananı normal futbol topumuz. Sıradaki testte top kontrol testi yapıyoruz. Bu testte topa karşı hissiyatımızı ölçmeye çalışacağız. Bir iki top sektireceğim. Bakalım e, çok fark var mı? Bu arada top çok sağlam oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum. En azından sektirirken şimdi e, parçalanabilir. Hemen bir deneyelim. Oo, değişik. Bayağı iyi ha. <laughs> Çok güzel olmuş oğlum. Bayağı sağlam olmuş bu. Bir iki hareket yapmaya çalışayım. Bakalım yapabilecek miyim? Sektirmesi bile çok zor oysa.
Oo, oo, güzel oldu. İlkinden yaptım bak. Hissiyat güzel. Biraz çıkacak diye çok sert vuramıyorum. İkinci testi de geride bırakıyoruz. Genel olarak söylemek istediğim birkaç bir şey var hemen. Top sekme testinde topun çok sekmediğini gördünüz. Aynı şekilde ayağımızla da sektirip hareket yapmaya çalışırken topa biraz fazla şiddet uygulamanız gerekiyor. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Bakın bunlar kat kat üst üste geldiği için biraz daha sert vurmanız gerekiyor. Onun dışında başka bir şey yok. Sıradaki test için arka tarafa gidelim. Beton testi yapacağız. Hemen gel. Bu testte bu duvarla karşılıklı olarak paslaşacağım ve hem topun sağlamlığını ölçmüş olacağız hem de beton zeminde pas verirken ne kadar sağlam olduğunu anlayacağız. Yani biraz sağlamlık testi gibi düşünebiliriz. Hemen buna da başlıyorum. Oo. Hissiyat farklı, her an çıkacakmış gibi hissediyorum. Bir sağ bir sol. Yavaş yavaş hızlı vurmaya başlayacağım. İlk aşamalar basit geçiyor. Kaldırıyorum topu. İyi ha. Beklediğimden iyi çıktı yani. Oo, bir tane zayiat verdik. Bir tanesi çıktı. Oo, çıkmadı. Sağlam. <laughs> Parçalandı. Bir tane daha çıktı. Onun dışında topun etrafında şöyle açılmalar oldu. Onları birleştirebiliriz ama değil mi?
Aynen.
Bakalım. Evet. Bunlar böyle birleşiyor. Havada oynamaya başlayacağım duvarla. En az düşürmeden bir beş falan yapsam bence yeterlidir. bir, iki, üç, dört, beş. Bu testten de geçerli bir puan almış sayıyorum. Hemen bir sonraki teste geçelim. Futbolda en önemli şeylerden birisi pas ve isabet. Bu testte de biz de sarı engeli takım arkadaşımızmış gibi görüp buradan pas vermeye çalışacağız. Tam bu sarı çizgilere topu koydum. üç tane kendi yaptığımız topla, üç tane de normal topumuzla engele doğru pas atmaya çalışacağız. Hemen normal topumuzla atışımı yapıyorum. Hazır mıyız? İlk atışım geliyor. Ve geçti. İkinci atış. Oo, bu girmedi. Bu bildiğin direğe gitti yani. Direkt. ikide bir vurduk. Hazır mıyız? Son atışım geliyor. Üçüncü atış. Ayak içi pas. Deliksiz. Deliksiz. üçte iki vurduk. üçte iki aynen. üçte iki vurduk. Bakalım diğer topla kaç vuracağız. Atışım geliyor. Yani biraz kötü gitti. Biraz dışarıdan gitti. bir de sıfır. İlk atışım biraz sol tarafa doğru gittiği için biraz daha sağ tarafa nişan alacağım. İkinci atışım geliyor. Oo, oo, geçti. ikide bir. Ve Ortalık dağıldı. Ama sonuç belliydi. Niye? Çünkü top bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Benimle alakası yok kesinlikle. <laughs> Benimle alakası yok. En sevdiğim bölüme geldik. Biliyorsunuz futbolda şut çekmek benim en sevdiğim şey. İki farklı topumuz kalenin tam karşısında. İki topa da şut vuracağım ve siz de hangi topun kazandığını yorum kısmına yazacaksınız. Buna siz karar vereceksiniz. Yorumları tek tek okuyor olacağım. Hepinizin yorumlarını bekliyorum ve ilk şutum geliyor. Çok fazla kalkmadı. Ama güzel gitti. Diğer topla güzel bir şut geliyor. İlk şutlarımız hemen hemen aynı geçti. Sıra ikinci şutlarda. Biraz daha iyi. Biraz daha iyi. Oo! Paramparça oldu. Oo, yan direk. Üçüncü şutlardan sonra topun hali malum arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi. Parçalanana kadar devam. Top patlasa bile bu beş şutu atacağım. Ama kaçıncı oldu?
Dördüncü atıyorsun.
dört. Parçalandıkça güzel gitmeye başladı. Her taraf Lego oldu. Çok eğlenceli. Gaz ver bana, gaz istiyorum. Gaz.
Başarabilirsin. Sen bunu yaparsın.
Evet. Daha fazla.
Yapabilirsin.
Evet.
Hırslan.
Evet.
Evet, bravo.
Güzel gol. Şut testinin ve hatta futbol topu testinin sonuna geldik. Çünkü top kullanılamaz hale geldi. Artık bambaşka bir topa döndü. Gerçekten de bu top çok daha kullanılabilir haldeydi. Legolarla olan top sadece güzel görüntü, eğlenceli bir görüntü elde etmişti. Sonuçlar bu şekilde. Şimdi en önemli noktaya geldik. Videonun başında riskli bir bölümden bahsetmiştim size. O bölüme geleceğiz yavaştan. Riskli bölümdeyiz. Bu bölümde kuzenim Servetcan bana yardım edecek. Daha doğrusu onunla küçük bir challenge yapacağız. Büyük parkur tam arkanızda. İlk çöken topu alır. <laughs>
Tamam, olabilir. İlk başlarda böyle olabilir.
Benden başlıyor. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Oo. Gol! Gol! bir sıfır. bir sıfır. bir sıfır. Niye diyeceğim? Ayağım çok kötü oldu. Hadi bakayım.
Ben sağ ayağımı kaybettim herhalde.
Ağlama hadi ağlama. Son anda. Bir bir.
Gol! <laughs>
Oh.
Penaltı oğlum, penaltı.
Gol. Gol! Gol oldu! Gol oldu! Gol oldu! Durum iki iki. Oh.
Paket! Paket! Ah, çizgiden çıkardı. Aa, dur lan, dur lan, dur lan. Dur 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 çok kötü oldu, dur. Oo, soyulmuş.
Ah. Ah. Senden.
Senin kafandan çıktı. Hadi yetiş. Gol. Gol.
Gol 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 gol.
Ah. Ah. Gol. Gol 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 gol. Ay. Ay.
Bu da benden. Gol.
Ah. Ah.
Ve gol. Gol.
Ayaklarımızın altı kıpkırmızı oldu. Onun dışında üstü kanadı. Gel bak yakından çek buraları. Üç yeri kanadı ayağımın, nasıl oldu bilmiyorum ama bayağı bildiğin sağ ayağımın üç noktası kanadı. Eğlenceli ve güzel bir videonun sonuna geldik. Son kısımda hem eğlendik hem de ayaklarımız bayağı bir acı çekti. Bu videoya saat kaçta başladık biz? on iki on iki buçuk gibi başladık.
Aynen.
Akşam oldu. Yani altı saattir neredeyse burada bu alana kamp kurduk resmen. <laughs> Malzemelerimiz falan burada uğraşıyoruz sizler için. Bu tarz daha fazla emek içeren videoların gelmesi için videoyu mutlaka beğenin ve hala kanala aranızdan abone olmayanlar varsa şuradaki butondan abone olabilirler. Evet, hoşça kal. Yalnız bildiğin kanadı.